Gördün mü zina evlerini açanları, kumarhane açanları? Gördün mü İçki fabrikası kuranları, birahanelere ruhsat verenleri? Gördün mü faizli bankalara izin verenleri? Gördün mü namaza engel olan, bunları yapıp da kötüye engel olacağına hayra engel olanları? Gördün mü? Bu tarzda konuşmak bugün böyle hakkı, hakikati Kur'an'ın üslubuyla konuştuğun zaman bir takım isimler takıyorlar. Radikal falan gibi. O zaman haşa, o zaman Allah da radikal o zaman yani. Allah da böyle konuşuyor. Ne diyeyim ki ben bunlara yani başka? Yani hakikatleri konuşmak radikallik mi oluyor? İşte Kur'an'ın üslubu. Kur'an da diyor ki gördün mü onlar? Gördün mü şöyle yapanları? Gördün mü? Allah gösteriyor.